Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zalikumullahu rabbukum. La ilahe illa hu. Khaliqu kulli şeyin fa'buduhu ve huve ala kulli şeyin vekil. La tudrikuhul ebsar ve huve yudrikul ebsar ve huvel latiful habir. قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين. ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون. ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli Kur'an dostları, kırık manalı meal ve tefsir dersimizde yine beraberiz. Bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in 140. sayfası En'am suresinin 102 ila 110. ayetleri. Aynı zamanda bu ayetler 7. cüzünde son sayfası, son ayetleri olmuş oluyor ve böylece inşallah bu dersle beraber 7. cüzü de bitirmiş olacağız. Bugünkü dersimiz ilk iki ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz kendisinden bahsediyor. Uluhiyetini, ilahlığını bizlere anlatıyor. Kendisinden başka hiçbir ilah olmadığını, her şeyi yaratan O olduğunu ve kendisine ibadet etmemiz gerektiğini ifade buyuruyor. Dünyada Allah'ı görmenin mümkün olmadığını ama biz Rabbimiz tarafından gözetildiğimizi bizlere ifade buyuruyor. Bundan sonraki ayet-i kerimeler nübüvvetten bahsediyor. Kendisine gelen vahye Peygamberimiz Aleyhisselam'ın ve bizlerin uymamız gerektiğini ifade buyuruyor. Müşriklerin ilahlarına sövmememiz gerektiğini ifade buyurduktan sonra mucize göndermenin Allah'a ait olduğunu, müşrikler her ne kadar yemin etseler de, yani mucize geldiği takdirde iman edeceğiz diye yemin etseler de bunların tutarsız olduğunu Rabbimiz ifade buyuruyor. Bugünkü beş kelimemizden birincisi Halik kelimesidir. Halikun yaratan demektir. Halaka yani ha ile, hırıltılı ha ile okunur. Halaka yahluku halkan. Halaka yarattı, yahluku yaratır, halkan yaratmak demektir. Halikun de ismi faildir, yaratan demektir. Burada halikun şeklinde gelmemiş de haliku gelmiş. Çünkü külli kelimesine izafe olmuştur. İsmi muzafta tenvin olmaz. Bundan dolayı haliku olmuştur. Ve bu nahvi kaideyi de söylemiş olduk. İkinci kelimemiz vekil kelimesidir. Vekil bütün işlerin yöneticisi, güvenilen ve dayanılan kişi demektir. Siz birisini vekil olarak tayin ediyorsanız ona güveniyorsunuz demektir, ona dayanıyorsunuz demektir ve sizin işlerinizi o görecek demektir. Burada da Allahu Teala kendinden bahsediyor. Vekil olduğunu, hani diyoruz ya, hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Yani bizim işimizi o görür. Biz ona güvendik mi gerisi tamamdır demektir. Üçüncü kelimemiz amiye fiilidir. Fiili mazidir. Amiye kör oldu demektir. Ama da buradan geliyor. Kör oldu demektir. Dördüncü kelimemiz la tesubbu fiilidir. Sebbe yesubbu muzaf fiildir. Birinci babdan gelir. Sebbe sövdü demektir.
Yesubbu söver demektir. Tesubbune fiili muzari cemi müzekker muhataptır. Başına nehi lası gelmiş. Nehi olunca yasaklama var. Nehi lası ne yapardı? Cezmederdi. Burada da tesubbune derken nun hasf olmuştur bu la'dan dolayı. Manası tesubbune normalde olsaydı la olmadan siz söversiniz olurdu. Ama la gelince la tesubbu sövmeyiniz demektir. Ve son kelimemiz aksemu fiilidir. İf'al babındandır. Fiil mazi cemi müzekker gaiptir. Akseme yemin etti demektir. Aksema tesniyesi, aksemu cemisi yemin ettiler demektir. Dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Zalikum, işte o geride sıfatlarını anlattığımız o büyük zat var ya, kimdir? Allahu Allah'tır. Öyle Allah ki Rabbukum, sizin Rabbiniz olan, sizi yetiştiren, sizin ilahınız, sizin üzerinize hakim olan Allah'tır Celle Celaluhu. Yüce Rabbimiz gerideki dersi hatırlarsanız orada ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkardığını, çekirdeği yarıp bitkiler çıkardığını, suyu indirdiğini, meyveleri yarattığını, yıldızları yarattığını, geceyi istirahat vakti yaptığını, gökleri yarattığını, bir sürü özelliğini anlatmıştı, vasfını anlatmıştı. Burada da buyuruyor ki Rabbimiz, Zalikum, işte o özelliklere sahip olan kimdir? Allahu, Allah'tır Celle Celaluhu. Öyle Allah ki Rabbukum, Rabbiniz olan Allah'tır. La ilahe, hiçbir ilah yoktur. İlla ancak ve ancak vardır. Hüve, o Allah vardır. Allah'tan başka hakiki hiçbir ilah yoktur. Bazılarına ilah söylenebilir. Onlar sözde ilahtır. İlah falan değillerdir. O Allah daha nedir? Haliku külli şeyin, her şeyin yaratıcısıdır. O zaman fa'budu, ibadet edin. Kime? Hü, o Allah'a ibadet edin. Madem yaratan o, yaşatan o, yediren içiren o, her şeyin sahibi o, o zaman sadece ve sadece ona ibadet edin. Ve huve, o Allah, ala kulli şeyin, her şeye vekilün, vekildir. Bütün işlerinizi yürüten odur Celle Celaluhu. Ona karşı nankör olmayın, vefalı olun, şükür borcunuzu, teşekkür borcunuzu ödeyin Allah buyuruyor. İşte o geride vasıfları anlatılan Rabbiniz olan Allah'tır. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Her şeyi yaratandır. O zaman ona ibadet edin. O her şeye vekildir.
La tudriku idrak edemez. Kimi hü o Allah'ı ne el ebsaru gözler Allah'ı idrak edemez. Bir idrak vardır, bir de basar vardır. Basar normal görmek ama idrak etmek demek. Burada la tudrikü idrak edemez demek onun gerçek varlığını ve gerçek mahiyetini göremez. El ebsaru gözler göremez. Ve huve o Allah yudrikü görür. Yani burada görür manası veriyoruz ama bütün künhüyle en ince ayrıntısına kadar görür ve bilir. Neyi? El ebsara gözleri ve o gözlerin gördüklerini, o gözlerin görüp de kalbe aktardıklarını, neler varsa insanın içinde o gözlerin sahibini, onların düşüncelerini, her şeyini Rabbimiz en ince detayına kadar bilir. Ve huve o Allah Celle Celaluhu nedir? El-Latifu, latiftir. Yani gözlerin göremeyeceği şekilde bir letafete sahiptir. Onu gözleri göremez veyahut da her şeyin en ince detayına kadar bilendir. El-Habiru her şeyden haberdar olandır o Allah Celle Celaluhu. Gözler onu idrak edemez ama o gözleri ve gözlerin sahibini, gözlerin gördüklerini idrak eder. O latiftir ve habirdir dedik. Ruhul Furkan tefsiri var. Üstadımız Mahmud Efendi Hazretlerine ait. 19 cildi çıktı. Henüz tamamlanmadı. Burayla alakalı o bir de büyük sayfadır, rahle boyudur. 70 sayfa izahat var. Sadece bu ayetle alakalı. La tudrikuhul ebsar ve huve yudrikul ebsar ve huve latiful habir. Bu bir satırlık ayet-i kerimeyi o kadar detaylar anlatmış ki Allah'ı görme meselelerini, letafet, habir, aralarındaki fark vesaire. Siz detaylı tefsirlere bakabilirsiniz ama kısaca şunu söyleyelim. Burada gözler Allah'ı göremez, yani bütün künhüyle idrak edemez ne demektir? Ehli sünnet alimlerinin ittifakıdır. Dünyada Allah'ı görmek mümkün değildir. Mümkün olsaydı Musa Aleyhisselam ya Rabbi erini enzur ileyk. Kendini bana göster, ben sana bakayım dediği zaman şu dağa bak ey Musa, Rabbimiz ifade buyurduktan sonra Rabbimiz dağa bir tecelli etmesinde dağ paramparça olmuştu. Ve Musa Aleyhisselam bayılıp düştükten sonra ya Rabbi tövbe ettim, haddim olmayan şeyi istedim gibi özürde bulunmuştu Rabbimize. Dolayısıyla dünyada Allah'ı görmek mümkün değildir. Peki ahirette Allah'ı görmek mümkün müdür? Evet, ehli sünnet vel cemaat alimlerine göre ahirette Rabbimizi göreceğiz. Ama nasıl göreceğiz? Şekli nasıl olacak? Onu bilmiyoruz. Tabi Rabbimizi Celle Celaluhu herkes her istediği şekilde göremeyecek. Kimisi her gün görecek, kimisi her zaman görecek, kimisi ayda bir görecek. Müslümanlığına, derecesine göre görecek. Allah-u Teala Hazretleri Rabbimizi cemaliyle bizleri müşerref eylesin ki bu kitaplarımızda ifade edilir, hadis-i şeriflerde de var. İnsanlar Rabbimizi gördüğü zaman bütün nimetleri unutacaklar. Rabbim hepimize cemalullah'ı nasip eylesin diyelim ve devam edelim.
Kad câe, muhakkak ki geldi. Kime küm size ne geldi? Besairu, besair geldi. Besair kabiliyet manası verebiliriz. Mucizeler manası verebiliriz. Bununla beraber hakla batılı ayırt etme kabiliyeti geldi. Allah size bunu bahşetti. Min rabbiküm, Rabbiniz tarafından size besair geldi. Mucizeler geldi manası verebiliyoruz. Hak ile batılı ayırt etme kabiliyeti de böyle manada verebiliyoruz. Femen kim ebsara hakkı görür ve iman ederse feli nefsihi kendi lehinedir, kendi kârınadır. Ve men kim de amiye hakka karşı kör olup da inanmazsa fe aleyha o da onun aleyhine olur, zararını kendisi çeker. Ve ma ene ben değilim, Peygamberimiz buyuruyor. Aleyküm üzerinize bi hafizin gözetleyici, sizi muhafaza eden, koruyan, aman haktan sapmasınlar, batıla yönelmesinler, benim böyle bir görevim yok. Asıl muhafaza eden Allah'tır, ben sadece tebliğ yapıyorum buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Rabbiniz tarafından size besair, mucizeler geldi. Kim hakkı görür, tabi olursa, iman ederse kendi lehinedir. Kim de hakka karşı kör olur, inanmazsa o da onun aleyhinedir. Habibim de ki ben sizin üzerinize bir hafiz, bir jandarma değilim. Ve kezalike işte bu şekilde nusarrifu, tasrif ediyoruz. Yani farklı şekillerde, farklı metotlarda açıklıyoruz. Neyi? El ayati, ayetleri açıklıyoruz. Ve liyegulu, burada la takdiri vardır diyenler var. Ve li ella yegulu demesinler diye. Ne demesinler? Deraste, sen bu Kur'an'ı birisinden ders olarak okudun da bize aktarıyorsun demesinler diye ayetleri net bir şekilde açıklıyoruz. Veya şöyle mana vereceğiz. Ayetleri farklı farklı şekilde sana açıklıyoruz. Ve liyegulu deraste, burada lama akıbet manası veriyoruz. Netice itibariyle sen bunu birilerinden okudun diyecekler. Böyle demesinler, böyle bir durum olmasın diye ben sana ayetleri farklı farklı metotlarla açıklıyorum. Yine niçin bu ayetleri tasrif ediyorum, farklı metotlarda açıklıyoruz? Velinübeyyine, açıklayalım, net bir şekilde izaha kavuşturalım diye neyhü o Kur'an'ı kim için? Li kavmin, bir kavim için, öyle kavim ki ya'lemune, bilen, hakkı hakikati bilen bir kavim için de bunu net bir şekilde açıklayalım diye Kur'an'ı farklı metotlarda sana açıklıyoruz Habibim.
İşte biz Kur'an'ın ayetlerini farklı şekillerde açıklıyoruz. Neticede onlar sen birilerinden okudun ve onu aktarıyorsun diyecekler. Bunu diğer peygamberlere de dediler. Bir de bilen bir kavme bu Kur'an'ı net bir şekilde açıklayalım diye Kur'an'ı tafsilatlı bir şekilde, ayetleri tafsilatlı bir şekilde sana açıklıyoruz. O zaman ittebi' tabi ol, uy neye ma o şeye ki uhiye vahyedildi ileyke sana kim tarafından? Mir rabbike Rabbin tarafından. Rabbin tarafından sana vahyedilene tabi ol. La ilahe hiçbir ilah yoktur. Burada bakın la ilahe de hiçbir ilah manası veriyoruz. Sebebi çünkü biz daha önceden de söyledik. Nefiden sonra nekra isim gelirse umum ifade eder. La ilahe hiçbir ilah yoktur. İlla ancak vardır. Hüve o Allah vardır. Ve a'rid yüz çevir Habibim anil müşrikine müşriklerden yüz çevir. Onların durumunu kafana takma. Dediklerine itibar etme. Sen tebliğini yap. Öyle kafanı zihnini onlarla meşgul etme. Rabbin tarafından sana vahyedilene tabi ol. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur ve müşriklerden yüz çevir. Zihnini onlarla meşgul etme. Çünkü zihnini meşgul etme. Çünkü velev şa'e eğer dileseydi, Allahu Allah dileseydi, ma eşraku onlar şirk koşamazlardı. Allah onlara ortak koşamazlardı. Ne demek yani? Allahu Teala mı onları müşrik yaptı? Hayır, şu demek. Habibim müşriklerden yüz çevir, onların durumunu kafana fazla takma. Eğer Allah dileseydi zorla onları imana getirirdi ve kimse müşrik olmazdı. Allah buna kadirdir, gücü yeter. Bir musibetle beraber iman verir, iman ettirir. İman etmesen yaşattırmam der. İman etmesen gözünü kör ettiririm diyemez mi der. Allahü Teala isteseydi zorla iman ettirirdi ve hiç kimse müşrik olmazdı. Ve mâ cealnâ biz kılmadık ke seni aleyhim onlar üzerine hafizan muhafaza edici, onların üzerine jandarma gibi aman efendim onları gözle sakın cehenneme gitmesinler, bak cehenneme giderlerse seni mesul tutarım gibi böyle bir görevin yok Habibim. Sen sadece tebliğ yapacaksın. İman eden iman eder, feli nefsihi vardı ya yukarıda. Kendi lehine olur ve men amiye fe aleyha, kör olan da kendi aleyhine olur. Ve ma ente sen değilsin aleyhim onlar üzerine bir vekilin, bir vekil değilsin. Ne demiştik vekile? İşlerini üstlenen. Yani onların iman yükleri senin üzerinde, mutlaka onu yapacaksın. Böyle bir görevin yok Habibim buyuruyor Rabbimiz. Eğer Allah onların imanını cebran dileseydi hiçbirisi müşrik olmazdı. Seni onlar üzerine bir muhafız kılmadık ve sen onlar üzerine bir vekil de değilsin.
Şimdi Allahu Teala burada çok önemli bir tembihte bulunuyor bizlere. Buyuruyor ki ve la tesubbu, sövmeyin, ağır bir şekilde eleştirmeyin. Kimi? Ellezine, o kimseleri ki yed'une, dua ediyorlar, ibadet ediyorlar. Min dunillah, Allah'tan başka müşriklerin ibadet ettiklerine sakın ha sövmeyin. Niçin? Feyesubbu, onlar da söverler Allah'ı adven, düşmanca, bi gayri ilmin, bilgisizce. Allah'ın azametini bilmedikleri için sırf sizin o eleştirilerinize, sövmelerinize karşı onlar da Allah'a söverler. Buna sebebiyet vermeyin Allah buyuruyor. Burada bize bir ahlak öğretiyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Eleştirirken eleştiri dozunuzu ona göre ayarlayın. Birilerini eleştirirken yaptığı işi eleştirin, şahsına bulaşmayın veya Allah'tan başka tapındıklarını eleştirirken onları böyle ağır ifadeler kullanmayın. Çünkü onlar da karşı tarafa efendim savunma olarak Allah'a söverler. Bunu yapmayın. Üd'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil hasene. Hikmet ile güzel vaazla davet edin. Ne güzel üsluptur ya Rabbi. Kezalike, böylece zeyyenna, biz süsledik, süslü gösterdik. Likulli ümmetin, her ümmete amelehum, amellerini süslü gösterdik. İman eden imanını çok değerli bilir. Kafir olan da küfrünü değerli bilir. Sümme, sonra ila rabbihim, Rablerinedir. Merci'uhum, onların varacakları yer. Feyunebbi'u, haber verir kime hüm onlara Allah neyi bima o şey ki kânu oldular ya'melûne yaptıklarını Allah onlara haber verir. Müşriklerin Allah'tan başka ibadet ettiklerine sövmeyin çünkü onlar da bilgisizce düşmanlıkla Allah'a söverler. Biz böylece her ümmetin amelini kendisine süslü gösterdik ama ne olursa olsun onların varacakları yer Rableri olan Allah'ın huzurudur. Allah da onlara yapmış oldukları her şeyi haber verecek ve ona göre muamele edecektir. Ve aksemu, yemin ettiler müşrikler, billahi Allah'a, cehde eymanihim, sıkı bir şekilde, katı bir şekilde yemin ettiler. Ne diye yemin ediyorlar? Le in caet, eğer gelirse, kime hüm onlara, ayetün bir mucize, yani istedikleri özel bir mucize gelirse, le yu'minunne, kesinlikle iman edeceklermiş, biha ona iman edeceklermiş diye yemin ediyorlar. Yani müşrikler diyorlar ki Allah'ın adına yemin olsun ki işte namusumuz, şerefimiz, evladımız üzerine ne varsa bütün yemin çeşitlerinin en sertleriyle, en galizleriyle yemin ediyorlar. Ne diyorlar? Bizim istediğimiz şu mucizeyi getir, kesin iman edeceğiz diyorlar.
Kul Habibim de ki innemel ayatu ancak ve ancak mucizeler indallahi Allah katındadır. Mucizeyi gönderme görevi Allah'a ait bir görevdir. Benim öyle bir yetkim yok de onlara. Ve ma yuş'iru ne bildiriyor kime küm size neyi enneha o mucizeler izâ caet geldiği zaman o mucizelere geldiği zaman onlar iman ederler diye bir arzunuz var. Böyle bir düşünceniz var. Bunu siz nereden biliyorsunuz? Ne bildirdi size bunu? La yu'minune onlar iman etmezler. Ben bunu biliyorum. Sadece açıklamıyorum. Ama siz bu kadar düşkünsünüz. Ya mucize gelse gelsin. Belki inanırlar. Hayır, inanmazlar Allah buyuruyor. O müşrikler kuvvetli bir şekilde yemin ediyorlar ki eğer kendilerine bir mucize gelirse, istedikleri mucize gelirse kesinlikle ona inanacaklar. Habibim sen de de ki mucizeler Allah katındadır. Benim böyle bir yetkim, benim böyle bir becerim yok. Allah mucizeyi gönderirse gönderir, göndermezse göndermez. Benim bu konuda bir yetkim yok. Ey Müslümanlar, o mucizeler geldiği zaman onlar inanacaklar diye bir arzunuz var. O mucizeler geldiği zaman onlar inanmazlar. Onlar inanır diye düşünceyi size sevk eden nedir? Siz nereden bunu bileceksiniz? Ve nukallibu biz çeviririz neyi efidetehum onların gönüllerini ve ebsarahum gözlerini kema lem yu'minu inanmadıkları gibi bihi ona evvele merratin ilk defa yani mucize gelmeden önce inanmadıkları gibi mucizeden sonra da onlar inatlarını sürdürdükleri için gözlerini ve kalplerini farklı yöne yönlendiririz. Çünkü onlar öyle istiyorlar. Arzuları o. Ve nezeru ve biz bırakırız kimi hüm onları fi duyanihim azgınlıkları içinde ya'mehune oyalanıp dururlar. Mütereddit bir şekilde yani ne yaptığını bilmeden hayret içerisinde oyalanıp dururlar. Onlar her mucizeyi görseler bile o mucizelere daha önceden inanmadıkları gibi kendi hidayetlerini, kendi iradelerini hidayete çevirmedikleri için biz onların gönüllerini ve gözlerini hidayetten çeviririz ve onları azgınlıkları içerisinde oyalanır bir şekilde terk eder bırakırız buyurdu Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu. Yani bir adam gönlünü imana kapattıysa, gönlünü Kur'an'a kapattıysa siz onunla ne kadar uğraşırsanız uğraşın, ne kadar delil getirirseniz getirin inanmazlar. Sizin göreviniz sadece tebliğ yapmaktır diye Rabbimiz Celle Celaluhu böyle ifade buyurdu. Bu dersimizde bizi çok fazla ilgilendiren, sakın ha müşriklerin putlarına sövmeyin ki onlar da haşa Allah'a sövmüş olmasınlar diye bu mesajı asla unutmayalım.
Böylece 7. cüzü de bitirmiş olduk. Elhamdülillah. Rabbim tamamına erdirsin. Bir sonraki dersimiz 7. cüzün genel muhtevası nedir? Her kırık manalı cüz bittiği zaman biliyorsunuz böyle bir ders yapıyoruz. İnşallah o derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.